Gece sessizdi ama sessizlik boğucu bir şekilde ağırlık yapıyordu. Yatak odasının kapısını açtığında karanlık odada kendi gölgesi bile kıpırdamıyordu. Ayaklarını sessizce yere bastırarak ilerledi. Ama mutfaktan gelen hafif bir tıkırtı her şeyin yolunda olmadığını söylüyordu. Adım attı, tıkırtı kesildi. Ama ardından başka bir ses geldi. Ayak sesleri kendi adımlarına eşlik ediyordu. Baktı ama kimse yoktu. Sadece açık kalan pencerenin ardından süzülen rüzgar vardı. Odanın köşesinde bir sandalye hafifçe sallanıyordu. Sanki biri az önce oturup kalkmış gibiydi. Kalbi hızla çarparken sandalye kendi başına geri geri kaydı ve yere düştü. O an nefesi kesilmişti. Odanın her köşesinde bir gölge, her gölgede bir gizem vardı. Koridorun sonunda büyük bir ayna asılıydı. Ona yaklaştığında duvarda yazılı bir mesaj belirdi. "Beni unutmadın değil mi?" Aynaya bakınca kendini gördü. Ama gülümseyen ilk o değildi.